Buraya Kayrav abinin masumiyetini kanıtlayacak bir delille döndüm. Biliyorum abi. Kanıtı gördüğünde beni arayacaksın. Ben de seni bekliyor olacağım.
Bir yıldır çektiğimiz kahır bu bekleyiş sona erecek. Basını buraya kim çağırdı? Gerçeğin güzel tarafı bu. Ne kadar geç olursa olsun bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu gerçek şu ki Kayrav Goenka benim kardeşimin Anisha Birla'nın hayatını mahvetti. Ama bu bile onu mutlu etmeye yetmedi ki onun canına kıydı.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.